Merhaba, bugün bahtına pazı yoğurtlama yaptım. Çok az malzemeyle harika bir lezzet. Pazı, yoğurt, sarımsak ve tuza ihtiyacımız var. Önce yoğurdumu hazırladım. Sarımsak ve tuzu ekleyip bir güzel karıştırdım. İşte bu kadar. Yoğurdumuz hazır. Önceden yıkamış olduğum pazılarımı bir güzel doğradım. İnce veya kalın olması fark etmez. Gelişi güzel doğrayabilirsiniz. Ben saplarını atmadım, onları da kullandım. Tercih size kalmış. Tavama biraz sıvı yağ aldım. Pazılarımı ekledim ve kavurmaya başladım. Pazıların bu kadar çok görünmesi sizi korkutmasın. Kavurdukça azalacak ve sönecekler. Pazılarım kavruldukça kabarıklığından eser kalmadı ve rengi koyu yeşile döndü. Yoğurduma tuz eklediğim için pazılara tekrar tuz atmadım ama dilerseniz bu aşamada biraz tuz ekleyebilirsiniz kavrulan pazılara. İyice kavurduğum pazılarımı ocaktan aldım ve soğumaya bıraktım. Soğuyan pazılarımı servis tabağına aldım ve üzerine hazırladığım sarımsaklı yoğurdu gezdirerek hafifçe karıştırdım. Bu tür yoğurtlu mezelere hem tat hem görüntü olarak çok yakıştığını düşündüğüm tereyağında kavurduğum kırmızı biberle süsledim.
Faydası saymakla bitmeyen pazının yoğurtlaması hazır. Sizler de denemek isterseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğenilerinizle bana destek olmayı unutmayın lütfen.